Neler pat. Ya Garen'ini yiyeceğim şimdi. Git başka bir şey al ya. Neyiz Garen'e karşı? Renekton Jace. Renekton Nidalee de akar gibi ya.
Alo.
İnternetimde bir yavaşlama hissediyorum. Baksana çarlar bile geç alınıyor. Çetim ayık mısın? Hala oynamıyorum kanka.
Alo ses. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abicim, hoş geldin. Ne haber oğlum?
Hoş bulduk. İyi yayına geçiş yaptım ben de.
Eyvallah kankam, hoş geldin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Up the Grace mi alsak ya? Deal more damage to low health enemy champion. Up the Grace de akar gibi ha Garen'e karşı. Kim var mı uçarda? Renekton muyuz? Black Frost muyuz? Yoksa bu ya, bu skin bence bayağı goat bir skin chatim. Evet, Doğu girdiğin zaman zor matchmaking atıyor. Berkay tek girince de bir şey fark etmiyor kanka bende bu araya. Daha deminki aptal Garen. Mesela daha demin adam hiçbir şey yapmadı oyunda. Bak hiçbir ram yapmadı. Durdu, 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 durdu. Bak şimdi yine adam hiçbir şey yapamayacak bana karşı. İzle sadece. Ya bu adam şey ya. OTP Garen kanka, baksana 800k Garen. Salağın teki ama. Sylas az önceki Diana. İzle şimdi, gelir karşıya solo carry atar oyuna. İzle kanka, gelir solo carry atar oyuna. Nilah Pyke, Nidalee Ahri Renekton.
Ingo lose kokusu geldi mi draft'tan?
Aleykümselam. Bakıyorum kanka. Çek içine.
Draven 50 kill.
Draven 50 kill. Bence şu karşıdaki Sylas oyunu taşıyacak ya.
O zaten ya.
O daha deminki Diana kanka.
O zaman net zaten kesin taşır.
Taşıyacak o adam dümdüz oyunu.
Ama ben Nidalee çektim yani, bilmiyorum şimdi işin rengi değişebilir.
Kanyon Nidalee'si mi kanka?
Zaten abi.
Kanyon Nidalee'si ha bro. Hadi kanka başlatın oyunu. Hadi zaten girip girip kaybediyorum. Bir de gelip şampiyon select'te falan da bekliyoruz. Bir de loading screen'inde de bekliyoruz ya.
Bugün full böyle ya bir de abi.
Ya hem oyunu kaybetmeye giriyoruz.
Öldürüyor ya tempoyu çocuğu oyun.
Bir de böyle bizi bekletmiyor mu? Vallahi deli oluyorum kanka ya. Yemin ediyorum deli oluyorum ya.
Üzerine oyunlar mı oynanıyor abi?
Kanka Riot gene klasik kalemimi kırdı benim ya. Klasikalı yani.
Kanka biz seni sıçtı sanmıştık.
<laughs> Sıçan Fatih Kalamanmış oyun ha Osman.
<laughs>
<laughs> Yarına. Yıkılmaz mental babacım dur. Ne yıkılmaz mentali babacım, mental mi kaldı? Osman osurdun mu lan koyayım? <laughs>
Yok, sigarayı çekiyordum ya.
Ha, bacağını mı çekiyordun kanka?
Ağzımdan kaydı sigara, yok.
Oğlum Osman osurdu lan. <laughs>
<laughs>
Oğlum Osman osurdu, Osman osurdu. <laughs>
İngo sen mikrofonu bir açık konuş bana da gör bak, zaten yayındayım.
Ha. Vallahi dün de ayıptır söylemesi ayı gibi yemek yedim yani. Patır kütür yani. Az mı? Oğlum nerede bu? Hadi be! Allah delireceğim sana ya. Bu ne? Hala bekliyoruz bir de ya. Terbiye ne diyor? Babak. Bilmiyorum babak ya. Ben nedense bir boktan bir bayık bir maç geçeceğini düşünüyorum ya. Osman sen osurmadın. Biz seni osurdu zannetmiştik. Fatih Kalamanmış kanka.
<laughs>
He?
Fatih abinin şeylerine fena kopuyorum ya.
Ne o? Ben bilmiyorum onu. Fatih abi miyim mi o?
Bak Kingo attım ya sana.
Ha.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam, senin çoluğunu çocuğunu.
<laughs> Şu taptaki alev ejderini mi alsak ya Çetin? <laughs> Şu taptaki alev ejderini mi alsak ya Osman? <laughs> Baksanıza şu map'teki tapta alev ejderi var kanka. Gumayushi'nin Pyke'ını biliyor musun? Geçen Worlds izliyoruz. Revanş diyor ki ya Gumayushi'nin Pyke'ı da çok iyi ya. Gumayushi Pyke mı oynuyor? Keriye'yi adam Gumayushi zannediyor. Öyle alakası yok yani.
Kim AFK? Afri.
Ahri inşallah. Zaten çocukta da tam koşup intleyecek bir evladı tipi var ya. Abi ben...
O çocuğu dakika 2,5'ta gelir şimdi.
İbrahim ne yapayım mesela kanka? Ben koltuğun görünmediği günleri özledim. Ha tamam, İbrahim özlemiş, ben bir anda 200 kilo olayım. Ne yapayım? Sonra bir de diyorsun ki abi beni niye ignore'luyorsun? Ne diyeyim mesela okuduğuna, ne diyeyim kanka? Ne diyeyim mesela? De ki şunu de abi. Bana ne yapayım kanka?
Kingo adam geldi.
1v3'le. Sonra bir de şey yazıyor. Abi diyor beni niye ignore'luyorsun? Abi ne olur be bizim için 200 kilo olsan. Tamam döndük bızıt bızıt. Setup'ı hazırlıyorum ha yavaştan.
Tam level 3 bakabilirim duruma göre. Abi adam geldi sana.
Bu ne kanka?
O kim abi? Koyayım.
Biz seni sıçtı sanmıştık kanka. İki tane ignite yedim götüme. Bir de Garen flash'ı.
Yalnız gelsen fena çekmişiz ama.
Blue'sunu alabiliyor musun?
Alamıyorum ki bot. Çok hard düşüyor. Ama botu kesmem lazım yani.
Enteresan vallahi brom ya. Ben anlamıyorum bu oyundan. Adamların yaptığı harekete bak kanka.
Oğlum geliyorum dedim direkt aldı amayım. Tamam Kingo, bu oyun bitti.
Benim kulağımdan dum. Abi Garen Garen izin tekisin, ananı s**eyim senin şimdi ya. İki oyundur ananı s**iyorum da bala göte işte kazanıyorum bro ya. Ha vallahi bir bildiğin yok kanka ya. Harbiden diyorum bak. Neyse sakin, mentali kaybetmeyelim. Olur böyle şeyler, lol bu. Adamın jungle'ı bazen daha iyi oluyor.
Aynen Kingo.
Olur böyle şeyler Kingom yalan mı? Lol yani bu. Baksana adam bir önümde gelip şey falan basıyor kanka ya. Adam bir de 5 falan oldu kanka ya. Bu o ne biçim bir oyun.
Kingo bazen işte karşı top daha iyi oluyor ona. Yapacak bir şey yok.
Vallahi bazen karşı top lane daha iyi ayarlıyor kanka.
Kingo go go go.
Yok, hiç sıkıntı yok. Bak wave'i kes.
Öldü.
Bak yavaş kesiyorum onu. Ama wave iyi galiba.
Yok kanka değil.
Hiç de iyi değil abi ya.
Şimdi ağzına vereyim ya. Onu kesersen barışma sağlayabiliriz kanka. Ahri baba AFK ama haberin olsun.
Yani Ahri ananı ya.
Manası yok ki çocuğun. Her lane lose kanka. Her lane. Ha, win olan lane yok.
Ben bu maçı taşıyacağım ya. Dive miyiz?
Yok ya, adam altı olacak.
HP trade atarsan altı olmadan dive.
Yok. Bu.
Tamam geliyorum.
Ne geliyorsun kanka, adam bana bir tane R koyacak, öleceğim ben. Atsana bir heal var mı?
Yok 5 saniye. Mala mı yatsan abi, ne dedin o işe?
Yattım.
Yattın abi.
FF ya brom. Next yani.
Tamam Kingo abi. Kaybediyoruz yani o oyunu.
Al al wave al bari. Bakma kanka öyle boş boş ekrana. Yahru ona da öldüm bro sen. Harika ya. Vallahi harika yani. Harika ya. Kestim mi onu? Flash'ı yoktu sanki ağzımın.
Kestim kestim.
Koş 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 koş. Hiç bot lane hiç oralı bile değil ya. Shaco geldi. Öyle.
Bot lane'in canı az mıydı ya biraz?
Kanka eziğin tekisin işte Garen ya. Vallahi ha, bala göte oyun oynuyorsun iki oyundur ya. Abi bir bala göte oyun oynuyor çocuk. Kur'an çarpsın bak. Beni yargılama. Bak o top kanka. Aldım bir duman sigaramdan. O çocuğu var ya, gelir anasından kadar öyle bir tip var. Sabır yani chatim. Olur böyle şeyler. Gerektiği yerde bırakacaksınız wave'leri. Ya s**erim Shaco yine burada deyip koşup ölmenin bir mantığı yok yani, anladınız mı?
Abi.
Shaco artık base atmıştır ama. Rahat olun ya.
Ananı.
Farmları alıp chill'leyeceğiz chatim. Weak side'ın hakkını vereceğiz, tamam mı? Adamda zaten Tiamat da var. Adamın SS'ine bir dikkat etsek yeter bence. Şöyle bir base attım fake'i. Adam muhtemelen çalılarda ya gibi düşünüyorum ama.
Shaco direkt alıyor.
Okey.
Bakacak mı? Evet, tamam.
Kingo bakamıyorum. Adam biliyor beni zaten.
Bence bakmayalım bile ya buna kanka. Zaman kaybı, haberin olsun.
Bana dönerse tekler beni zaten.
Evet. Hiç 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 hiç. Bu wave'leri alıp teleport play'i bakmaya çalışacağım chatim. Teleportumla bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Planımız bu.
Biliyor ya.
Bunu bence sen hiç deneme kanka. Gerek yok yani. Adamda Tiamat da var ya zaten, lane freeze falan da yapamıyor. Ben rahat farmları alıyorum yani. O fake'i mi onun? Yok, gerçeğiymiş.
Yok ya.
Bence bir şey oldu.
Geliyorum.
Ben ölmüş olabilirim. Yok, ölmedim. Çık kanka, çık kanka, çık kanka. Güzel. Kanka adamlar bayağı bir şey kullandı ha. Aha.
Devam devam devam.
Ahri'de bir jump daha var da. Kötü olanı yapmıyor hiçbir şey. Wave'i pushluyorum. Belki bakarız Asuman, ne diyorsun? Shaco'nun ultisi de yok.
Bakarız zaten yavaş yavaş. Bak tak bir tane yedi o.
Bir tane daha bence. Bence hiç acele etmeyelim şu an.
Tamam o da yedi. Q Q Q.
Ah ve ananı avradını senin attığın skill'leri kanka. Senin attığın o E'yi Q'yu stun'lı adama atamadın ya sen onu. Garen'in ultisi yok kanka. Bence çıkın daha ya. Sylas falan doğdu yani. Parmaklarını kırayım yani. Böyle gel, böyle gel, böyle gel ben. Buradayım, oyna bakayım ne oluyor. Evet. Sylas TP oldu bence. Artık ne diyorsunuz chatim? Bunlar beni böyle öldürecek mi ya? Evet, öldüm ben.
Sıkıntı yok, şaka aldı.
Aa, Draven trolledi lan, kili şey aldı diye. Bırak bırak, bende zaten. <laughs> Koydun Draven'ı. <laughs> Şako salağa kili aldı diye lavuk delirdi, gördün mü? <laughs> Oh, bunların hepsi planlıydı ha.
Planlıydı değil mi? Evet. Hepsi. <laughs>
İyi Uğur abiniz böyle OTP salakların kafasına, beynini. Oy Pyke o keriye tribine kanka öyle. Hemen girdin tribe.
O iyi oynuyor ya lavuk.
Oynuyor mu?
Oynuyor oynuyor. Aha lan yeseydim görürdün çocuğu.
Hayırdır sana, geldim ha. Geldim geldim.
Kingo ne yapıyor bu? Aynen. Maloç.
Mut.
Bir tane kill alalım. Onu da bırakmıyor adamlar.
Evet, yar yediğimiz nokta.
Yok ya, bu adamlar saldı bence oyunu.
Onun
Saldılar oyunu gibi ama belli de olmaz yani.
Kingo kaç.
Öyle mi diyorsun? Bana geliyorlar lan. Osman bir yalandan mızrak falan at lan. Beni kesseler ne? Büyük makara olur ama şu an şurada. Ayık mısın? Bunu bıraktık herhalde. Aslında oynarız da.
Yani baba orada aslında ama devamı.
Aynen kanka oradasın. Base'desin abi.
<laughs>
Şaka da oyuncu ha.
Yesin ama.
Baksana yarı can attı. Bugün de yarın da.
Kingo! Abi dönmüyor ama.
Ne oluyor? Ayrıldı mı da failladım bro? Olur ama böyle şeyler.
Yo, bir ilk kuleye vurmayayım diye şey yaptım da. Bu kim lan?
Genç adamsın kanka. Böyle bir bota rotate miyiz? İlah nedense ölecekmiş hissiyatı var üstümde şu an.
Bende de aynen aynı hissiyat.
Ha koyayım büyük minyon ya valla. Büyük minyon alma özürlüsü lol. O adamda var ama o büyük minyonu almama özürlülüğü. Raven gel öl be kanka, delikanlı gibi sen de. Girme tribe. Ha bro gel öl be. Şako iti mi geliyor? Tamam tamam comeback. Burada ne var lan? Aklım öldün mü sen? Ezik.
Mal bir çocuğuyum diyor. En o çocuğu benim diyor abi. Bu oyun lose, onu söyleyeyim ben de.
Bence de canım. Geldi mi onun kafası sana?
Çoktan geldi ya.
Ben götü toparladım ama. Haberin olsun. Base'den sonra ama bekleyin, Garen geliyor kanka. Bak arkanıza teleport geldi.
TP yedik arka.
Ben de şu an okey, güçlüyüm. Yaparız yani bir şeyler. Baktım baktım baktım, attım TP. Oynayalım oynayalım Osman, oynarız. Harbi oynarız bro. Ben oynuyorum, Shaco'yu da dövüyorum.
Tamam Kingo, ben iyi smurfledim burayı.
Tamam ben bunların koydum kanka, sen rahat ol.
Tamam Kingo. Ya Kingo yanındayım, sıkıntı yok. Gel buraya çocuğu.
Hadi Baron. Gördünüz mü babanın 1-5 Renekton'la yaptığı işi? 2 saattir farm atıyorum ama 2 saattir. Baron Baron Osman. Var mı iyi? At. Ölmemi bekledin değil mi kanka?
Koyayım Osman. Kalp krizi brom. Smite'ın mı yoktu senin?
Evet.
Ulan var ya.
Mikrofon kapalıydı gank yedim de.
Kalp krizi gaming oldum ya. Oy, Şar nasıl oturdu? Nasıl nasıl? Oy, 14 levelim. Kalp harbi durdu. O Gromp'u var ya. Gromp'u almam. Durup böyle işte bak bu the mentality. Pes etmedik. Osman'ımın hatırına. Çaldım lan onu. Kavat Osman. Gir. Gir. Ne oldu kanka?
Smite yok abi, smite yok.
Korktun mu kanka? Senin ama smite'lar bir tık zayıf zaten.
Smite yok.
Biliyorsun sen de onu. <laughs>
Vallahi öyle ya. <laughs>
Bilirsin yani sen de senin smite'ları brom. Ondan ben ayıktım seni. Geldim geldim. Bence benim bot. Ya gerçi heriflerde de öyle trash bir wave clear var ha. Durulur yani burada. Ahri bir charm kanka. Charm'a bak.
Vay oldu.
Lamer evladı. Böyle ultiyi basıp zonlasam mı ya bunları? Aha. Bak top wave'e rotate bir anda. Koş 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 koş. Hey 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 hey. Bırakın oğlum, yürüyün yürüyün. Yürüyün o top wave'e.
Kingo keselim onu. Keselim, öyle bir şey yok. Direkt dive.
Tanklıyorum. O kadar bro. Sterak var bende. Onlar bende Sterak olduğunu ayık değil.
Ne yapıyor, öyle bir şey yapamaz bunlar ha.
Sterak'ım artık yok bro. Ben kaçan Zeya.
Tamam bro. Devam buradan.
Ya ben gidiyorum kanka, takılın yani. Nila. Da aptal evladı. Kanka hepsi sende. Haberin olsun.
Tamam Kingo.
Ike baba hayatını kaybetti. Aa, Draven öldü arkada. Ulan şu Baron baby bir alırsam. Ultisi yok onun brom, rahat ol. Koş koş Uğur koş lan koş hadi. Salaklar ayıkmadan hemen almam lazım burayı chatim. Bunlar daha ayıkmadı da baba var ya nasıl bir makro genius'lık yapıyor.
Koyayım ya. Şimdi yaptım yapacağım.
Olsun olsun, ben 700 gold'u cebime koydum kanka. Sikimde olmaz. Daha base atarken ben o wave'i izledim oradan. Daha base atarken.
Ha işte arada böyle iyi top lane geliyor karşıya, tutabiliyor oyunu yani.
Gank mi? Ben gibi değil mi kanka?
Tek başına aynen, baksana adama.
Ben gibi değil mi kanka? Aynen. E ne oldu oğlum? Bot side oynadığın adam 31 çekiyor. Ha? Bot side oynadığın adam 31 çekiyor kanka. Devam bot side'da oynamaya. Ben sana yine de geriden gelip oynuyorum burada.
Kafaya bak, Pyke'a bak sen. Adam olmuş.
Pyke oynuyor ya.
Ama biz bu oyunu var ya, biz kaybedeceğiz bu oyunu.
Kesin kaybedeceğiz bu oyunu zaten.
Hazır ol yani.
Soul gidecek birazdan.
Yani sadece hazır ol bu oyuna. Bunlar gene gitti öldü. Oğlum ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar taşşak mı geçiyorsunuz lan? Oğlum taşşak mı geçiyorsunuz benimle ya? Guys.
Ya bu oyunla lose olur servis yani.
Ha böyle bir şey yok kanka ya. Bak senin ananı koyayım ya. Harbi senin ananı. Kanka böyle herkes gidip Garen'e ölüyor.
Almışsınız lan.
Baksana oyuna.
Tamam ben de öleyim bir tur o zaman. Ya burayı tutarız bu arada gelirse.
Hayır hayır ölme ölme. Ölme ölme. Ya wave'i alalım ya. Chill'le chill'le.
Bingo burayı al, al şuraya.
Abi Kingo.
Tamam Bingo. Yo yo kuleyi vermedik Word.
Var mı Zhonya?
Yok ya anasını s**eyim ya.
Game is over. Ya abi Draven bizim Nilah'tan güçlü oldu ki. Valla. Go go DRK go DRK. Abi kaç oyundur aynı herifler ya. Ya kaç oyundur aynı şeyler oluyor ya. Nilah hadi kanka bayma ya. Bayma kanka yürü direkt işte ananı ya. Bot side'da oynadık. Ne istiyorsun ki işte daha ya? Hani bot side'da da oynadık oyunu daha ne olsun ya.
Ya biz bir de bot side'da hard yendik. Bu adam hala nasıl 3-5 ya?
Kanka bu Drake'i verdiğimiz an kalım oyundan. Çık bekle.
Garen ne olmuş şöyle itemler?
Kanka koşup koşup Garen'e ölüyor ki.
Eyvah koyayım ya. Evet de işte çok güçlenmiş.
Adam 16 level. Felaket yani. Ben sanmıyorum şu an bizim burada bir şey yapabileceğimizi.
Şu bir.
Şuranın bir vision'ını alalım ama kanka böyle. Sylas mid'den gidiyor, oynadık mı ya?
Çak çuk bak Janna'yı öldürdüm ha ben.
Çarma adamın attığı çarma bak kanka. Garen'e mi baktık ya arkada?
Bingo TP geldi. Abi ya.
GG. Geldim bundayım ben. Ne yaptı lan, nereye gitti abi?
O ne lan?
Bak bakayım ona. Heh, çal lan Osman onu.
Ananı s**eyim.
O Ahri var ya. Keşke izleseydiniz. Yani Ahri'ye kitlenseydiniz. Benim gördüklerimi görseydiniz ya. Ahri you solo lose bro. Ahri you solo lost bro. Shut your mouth. Böyle.
Hadi ya kazanabiliriz kazanabiliriz. Hadi Nash gitmiyor.
Abi kanka ben yani.
Hadi ya be, insan gibi oynayalım. Kazanabiliriz bu oyunu.
Bak kanka Ahri'nin salağının.
Hadi hadi Kingo. Hadi Nash gidecek ama gidelim Nash'e. Sen Nullu abi. Bir çıtır.
Geleceğim. Yürüyorum.
Hadi adam 13 level Shaco ya.
Damage yok ki oğlum. Oğlum damage yok ki kanka. Damage yok bizde şu an. Ben sana söyleyeyim yani.
Evet de yani kazanabiliriz yani bu oyunu.
Bak koştu öldü. Bunun çocuğuna bak.
Hayk anneni evladı.
Harbi anneni.
Kingo kestik mi şunu ya?
Geliyor.
O ne yapayım ya?
Ha attım lan ona stun'ı Osman. Osman hadi.
Dur takipteyim Kingo.
Kobra takibi. Oğlum ben enemies legendary diyor arkada. Hadi kanka helal oğlum da yok kanka.
Kingo ne oluyor ya?
Bizim babalar ölmüş yine.
Tamam bu dansa sen.
Çıksana çıksana çıksana.
Aha lan. Allah'ım ya.
Ya aman ya.
Kingo heal'ım var.
Selam var.
Bana gelebiliyor musun?
Ben gideceğim ya.
Biz oynarız burayı yavaş yavaş.
Ben gideceğim, TP bakacağım.
Tam TP atarsın o zaman Red'e.
Attım. Dayan lan. Zhonya var mı?
Ya abi basamıyorum a**ayım. Şunu kesin.
Kanka biz hiçbir şey kesemeyiz. Salakla şu an. Bak hadi be oğlum.
Hayır ne yapıyorsun? Özürlü o. Tamam bitti orası.
Yok ki ya. Minyon kesmeye devam bro. Garen'deki itemlere baksana kanka. Kartuşu alsan onları basic atakla tek atar zaten. Bedava fed oldu kanka adam. Bedavaya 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 fed oldu herif. Bedavaya. Adamlarımız koşup ölüyor çünkü ona. Adam da kendini şimdi oyuncu zannediyordur biliyor musun?
Hala kazanabiliriz ya.
Birazdan mouse'u ekrana fırlatacağım yani delik açacağım.
Yok bu oyun lose olursa çok fena mental oluruz. Hala kazanabiliriz o yüzden.
O oyun lose olursa Move the Diamond I I I yazacak bende kanka, bildin mi onu? Move the Diamond I I I büyük harflerle kanka.
Evet, sıkıntı yok abi bak.
Move the Diamond I I I.
Onu düşünme şimdi sen.
Ben onu düşünmüyorum kanka. Ben böyle koşup Garen'e ölen adamların anasını koymayı düşünüyorum. Ben başka hiçbir şey düşünmüyorum. Ahri'nin boğazını sıkmayı düşünüyorum. Nilah'ı götünden düşünüyorum.
Karayel'e bak Karayel bile almış o çocuğu ya.
Karayel namıyım.
Yani.
<laughs> Karayel neymiş oğlum? <laughs> Adam karayel almış kanka ye ye. <laughs> Ya Pyke çek şunu mananı hadi kanka ya. Ya çıksana kanka, ne yapıyoruz ki mesela? Bırak Nilah'ımız. Aa, bot side oynadığın adam tapta kanka. Şu an haberin olsun.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Takımından biri katledildi. Arkadan Sylas geliyor.
Bak can bir adamın.
Arkadan Sylas geliyor. Bakayım çocuğun kafası ne zaman basacak.
Aha. Kingo. Bu win değil mi burası? Abi aklımı kaçıracağım.
Demasya!
Yok ya bu oyun lose oldu ha.
Brom nasıl? Bu oyun lose oldu kanka. Ne olacaktı ki?
Bak good shop falan yazıyor bir de anasını s**eyim evladı.
Altıma işeyeceğim, bitsin de oyun. No no Dersimli. Vay Nilah brom oyuncu mu oldun da?
Vay o çocuğuna bak.
No no Dersimli. Kendini hazır yersimli.
Adama makara yapıyorken rakibe ne top lane geliyor diye. Adam 17-3 oldu bir anda.
Kanka yani keşke benlik bir şey olsa ya. 10 numara geriden gelerek sabır ederek oynayıp comeback attım sana oyuna. Koşup koşup öldünüz Garen'e.
Kingo ben ölmedim ki ya, benlikte bir şey yok.
Demoted the Diamond I I I kanka. Devam. D4'e kadar gider bu yayın kanka. D4 0 LP başlığı değiştirsene.
Şimdi çarı değişsem mi ben acaba bir?
Ali D. Ya devam devam. Gir gir. Gir oğlum, bunu şeyden mi korkuyorsun?
Öyle bir şey mi yapsak ya?
Ya gir s*** belanı, gir kanka. Gir. Gir. Başlığı değişsene D4 0 LP olmadan yayın kapanmaz diye. Ali. Ben VC'ye gidiyorum, sen yap yayını 2 dakika. Oğlum tek başına mı giriyorsun kuyeye?
Tamam Kingo. Yo.
No no dersin de. Onun ağzını açıp yapma. Ha!
Abi nereye gittin? Bak yayına gitmiyor bağırışı, benim yayına nasıl geliyor? <laughs>
Osman gelme üstüme. Osman hadi oğlum hadi. Çağırdığın duolar neredeler Osman?
Elmas taklandık ya.
Oğlum main account diamond koyayım. Ne main account nerede?
Main account'lar ben main account mı kaldı a**ayım ha Osman? Vallahi yırtacağım üstümü Veysel'im ya. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin Veysel. Veysel yukarıya monitör yaptım, chat'i oradan okuyorum ha. Biliyor musun? Aleykümselam, hoş geldin Veysel'im.
Karayel'de aldın mı abi?
Karayel mi? Tamamdır.